Öncelikle bugün bizim davetimizi geri çevirmeyip bizlerle beraber olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Zaman ayırdınız. Bugün bölgemizdeki gazetecilerimizle bir araya gelip hem onlarla tanışıp hem istişare edip hem de fikir alışverişinde bulunmak istedik. Öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. Belki tanımayanlar olabilir. Adım Fatih Sarıhan. 1988 İstanbul doğumluyum. İlk öğrenimi, orta öğrenimimi, lise öğrenimi hepsini Büyükçekmece'de tamamladım. Eskişehir Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldum. Çocuk yaşlardan itibaren ülkü ocaklarında yetiştim. Lise teşkilatlarında başladığımız yolculuğumuza okul başkanlığı, ortaöğretim başkanlığı, ocak yöneticiliği, ocak ikinci başkanlığı derken 2010-2014 yılları arasında da Büyükçekmece Ülkü Ocakları Başkanlığı vazifesinde bulundum. Geçtiğimiz günlerde de liderimizin uygun bulunmasıyla beraber Milliyetçi Hareket Partisi Büyükçekmece İlçe Başkanlığı'na atandık ve vazifeye başladık. Yeni bir ekip kurduk. Bu ekibimizin içerisinde siyasete yeni katılan kardeşlerimiz var, iş insanlarımız var. Geçmişinde ülkü ocaklarında bulunmuş, burada kendini çok iyi yetiştirmiş kardeşlerimiz var. Bunlarla beraber güzel bir yol yürümeye niyetlendik. Büyükçekmece'de de çok büyük işler başaracağımıza eminiz ve bunu da burada söylüyoruz açık yüreklilikle. Ziyaretlerimize yeni başlayabildik. Kurumlarla alakalı randevu taleplerimizi oluşturduk. Kaymakamlığımız da bununla alakalı bize randevu verdi ve ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz bu hafta içerisinde. Esnaf ziyaretlerimizi belediyeden de randevu henüz talep etmedik. İlerleyen günlerde bununla alakalı da herhangi bir program yapmadım. Belki yaparım, belki yapamam. Bununla alakalı net bir düşüncem yok şu anda. Esnafla alakalı gelince vatandaşlarımızla alakalı, vatandaşlarımız ciddi anlamda olumlu dönüşler alıyoruz vatandaşlarımızla. Özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimiyle alakalı fikirlerini beyan ettiklerinde Altılı Masa'nın, yani bizim tabirimizle Zillet İttifakı dediğimiz oluşumun hala bir proje sunmamaları, hala bir aday çıkaramamaları ve memleketin ve milletin faydasına herhangi bir proje ortaya koyamamalarından dolayı onlara oy vermeyi düşünen vatandaşlarımızın bile vazgeçtiğini ve Cumhur İttifakı'na oy vereceklerini söylediklerini görüyoruz. Yerel siyasete gelince de ben zaten Büyükçekmece'nin evladıyım. Ben burada büyüdüm. Ben buradaki bütün esnaflarımızı, bütün vatandaşlarımızın birçoğunu yakından tanıyorum. Hepsiyle irtibat halindeyiz. Ve gerçekten Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok ciddi bir rağbet var şu anda. İlerleyen günlerde şunu da göreceksiniz. Milliyetçi Hareket Partisi bize olan dönüşlerden sonra Milliyetçi Hareket Partisi'ne çok geniş bir katılımın olacağı, Üye katılımı yapacağımız bir organizasyon düzenleyeceğiz. Bu organizasyonda diğer siyasi partilere üye olup da Milliyetçi Hareket Partisi'ne katılıp rozet takıldığını hep beraber göreceğiz inşallah. Henüz bir aday bile belirleyemeyen bir oluşumdan bahsediyoruz. Yani bir onun evine gidiyorlar, bir onun evine gidiyorlar. Yani ev sahipliği yapıyorlar birbirlerine. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Bunlar da zaten memleketin faydasına bir şey gelmeyeceği çok aşikar. Ve biz de inşallah önümüzdeki seçimlerde Cumhur İttifakı olarak çok kesin ve net bir zaferle bu seçimlerden çıkacağız. Buna inancımız tam. Bununla alakalı hiçbir şüphemiz yok. İnşallah bu seçimleri zaferle taçlandıracağız ve önümüzdeki mahalli idareler seçimlerine odaklanacağız. Ve bir sene sonra gerçekleşecek olan mahalli idareler seçimlerinde de Büyükçekmece'yi de CHP zihniyetinden kesinlikle kurtaracağız. Bundan kimsenin şüphesi olmaz. Hasan Akgün son bir senesini geçiriyor. Bir sene sonra o koltukta Cumhur İttifakı'nın belirlediği aday oturacaktır ve Büyükçekmece gerçek hizmetlere mutlaka ama mutlaka kavuşacaktır. Bunu da kesin ve net bir şekilde belirtmek istiyorum burada. Ki önceki ilçe yönetimimizde Allah razı olsun bu harekete hizmet ettiler. Ellerinden gelen mücadeleyi bütün güçleriyle ortaya koydular ve burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin sancağını yere düşürmediler. Yani esnaflarımıza gittiğimizde de dediğiniz gibi neredesiniz, neden gelmiyorsunuz gibi tepkiyle hiç karşılaşmadık. Kendileri devamlı zaten Milliyetçi Hareket Partisi'nin yöneticileriyle olsun, ilçe başkanıyla olsun devamlı irtibat halinde olduklarını bizlere belirttiler. O yandan dediğim gibi Allah onlardan razı olsun, hizmet ettiler bu davaya.
Fikir Fabrikası'nın dumansız beyin sanayi ile yenilikçi ve sınır tanımayan en iyi performansı sergileyen makineler aracılığıyla sizin için de bir fikri vardır. Açık hava reklamcılığı, grafik tasarım, lazer kazıma, matbaa, organizasyon, davet, ofis kırtasiye, fotoğraf çekimleri ve öncü olduğumuz birçok avantajlı hizmetlerimizden yararlanmak için sadece bir tık kadar uzağınızdayız. Fikir Fabrikası. Siz hayal ettikçe o yaratır.